Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde Arapça ile Türkçe arasında ortak kullanılan kelimelerden bahsedeceğim. Arapça ile Türkçe arasındaki ortak kelimelerin 6500 civarında olduğu söyleniyor. Ben size en çok kullanılan kelimelerden bahsedeceğim. Abes. Abes kelimesinin Arapçadaki yazılışı bu şekildedir. Abes. Arapçadaki anlamı boş, oyalanma demektir. Acaba, acaban, Arapçada acaban şeklinde okunuyor. Arapçadaki anlamı ne kadar şaşırtıcı. Acayip, acaibun veya acaip, harika, enteresan. Acil, acilun veya acil, Arapçadaki okunuşu. Geçici, acil demek. Aciz, aciz, çaresiz, güçsüz demek. Adab, Arapçada edebun, anlamı kibarlıklar, görgüler demek. Adale, Arapçadaki adaletun diye okunur. Anlamı adale, kas. Adalet, adaletun veya adalet şeklinde okunur Arapçada. Eşit davranma, doğruluk. Adet, Arapçada adedun veya aded şeklinde. Anlamı sayı, rakam. Adet, adetun veya adet, huy, alışkanlık, gelenek anlamlarında kullanılır. Adi, adi, sıradan, olağan. Adil, adil aynı şekilde veya adilun şeklinde de okunur. Eşit davranan, hak gözeten. Adliye, Arapçada ise atliyetun veya atliye şeklinde okunur. Adalet, hukuk deme anlamlarına gelir. Afiyet, afiyetun veya afiyet, sıhhat, sağlık, zindelik. Ahlak, ahlak veya ahlakun, huylar, yapılar, mizaçlar. Ahval, ehvalun veya ehval, haller, durumlar. Aile, ailetun veya aile, aile demek. Ait, aidun veya aid, geriye dönen, ait anlamlarına gelir. Akıl, aklun veya akıl, akıl, idrak anlamlarına gelir. Akibet, akibetun veya akibet şeklinde okunur Arapçada. Son, sonuç, netice anlamlarında kullanılır. Akide, akidetun veya akidedir. İnanç, ideoloji, öğreti. Akis, Aksun Arapçadaki okunuşu. Yani kef harfi cezimlidir. Ters, zıt, yansıma. Akit, akdun şeklindedir. Arapça okunuşu. Anlaşma, sözleşme, şartname. Akraba, ekribâ'u şeklindedir veya ekribe. Yakınlar, hısımlar. Akran, ekran ve ekranun şeklindedir. Dostlar, denkler. Akrep, akrebun veya akreb. Akrep, iğne, saç lüyesi anlamlarında kullanılır. Arapçada P harfi olmadığı için B harfiyle yazılır. Alaka, alakatun veya alaka, tutulma, bağlanma, ilişik. Alamet, Arapçada alametun veya alamet, işaret, amblem, belirti demektir. Alet, aletun veya alet, araç, aygıt, cihaz. Ameliyat, Arapçadaki ameliyat veya ameliyatun şeklindedir. Görev, eylem, üretim, operasyon demektir. Amil, amil aynı şekilde işçi, etken, yapan. Amin, Arapçadaki emin şeklinde öyle olsun, kabul olsun anlamlarındadır. Amir, emir veya emirun, emir veren demektir. Amma, Arapçadaki emme, fakat, bununla beraber demektir. Arabetun veya araba, araba, hızlı akan, vagon veya araba anlamlarına gelir. Arazi, erazi, yerler demektir. Türkçe'de arazi olarak kullanılır ancak Arapçada e harfiyle ifade edilir. Arz, arzun veya erzun şeklinde okunur. Sunma, sergileme demektir. Asabi, asabiyyun. Buradaki y şeddelidir. Sinirli, sinirsel demektir. Asalet, esaletun veya asalet okunur. Soyluluk, orijinallik, sağlamlık. Ashab, eshab şeklindedir. Dostlar, taraftarlar. Asıl, eslun, asıl, temel. Asır, asrun veya asır şeklinde. Çağ, yüzyıl, devir, ikindi anlamlarına gelir. Asi, asi, direnen demektir.
Asil, esilun veya esil, özgün, sağlam, köklü. Aşk, aşkun, aşk, aşk, sevda. Ayet, ayetun, ayet, işaret. Ayıp, ayb, aybun veya ayıp şeklinde olur. Kusur, hata, defo. Azap, azabun veya azab. Acı, eziyet. Azim, azmun veya azim, kararlılık, istek. Aziz, aziz aynı şekilde. Saygın, soylu, nadir. Baki, baki, kalan, devam eden. Bakkal, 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 manav. Bazı kelimeler mesela baki, bakkal gibi hem Türkçe'de hem de Arapçadaki yazılışı ve okunuşları aynıdır. Bali, bali, erişkin, önemli. Yani buluğ çağına ermiş. Bariz, bariz, çıkıntılı, kabarık. Basit, besitun veya besit şeklinde olur. Kolay, sade, önemsiz. Batıl, batıl, asılsız, geçersiz, boş şeyler yani. Belde, beldetun veya belde, şehir, belde, ilçe. Beraat, beraetun veya beraet olur. Suçsuzluk, dürüstlük, belge. Bereket, bereketun veya bereket şeklinde okunur. Birikme, bereket. Beyan, beyanun veya beyan, açıklama, rapor. Bezelye, bezelye aynı şekilde olur. Bezelye. Bina, binaun veya bina şeklindedir. Yapı, bina. Buhar, buhar veya buharun şeklindedir. Buhar, duman. Burç, burcun, burç veya kule, hisar veya burç demektir. Cahil, cahil aynı şekilde bilmeyen, cahil. Caiz, caiz, mümkün, kanuna uygun. Cami, cami veya camiun, toplayan demektir. Cani, cani aynı şekilde okunuşu da Arapçada aynı. Suçlu demek. Casus, cesus, yoklayan casus. Cazip, cazip aynı şekilde çekici, alımlı. Cebren, cebren aynı şekilde zorla, zor kullanarak. Cehennem, cehennem aynı şekilde cehennem, çukur anlamlarına gelir. Ceket, cekit şeklinde okunur Arapçada. Ceket demektir. Celal, celal aynı şekilde ululuk, görkem anlamlarına gelir.
Cellat, Türkçe'de T ile biter son harfi, lakin Arapçada celladun, cellat D harfiyle deri tüccarı demektir. Cennet, cennet aynı şekilde bahçe demektir. Cennet demektir. Cesaret, cesaretun veya cesaret şeklindedir. Arsızlık, cesaret demektir. Cesedun aynı şekilde Türkçe'de T ile bitmiş ama lakin Arapçada D harfiyle bitmiştir. Ceset, cesedun veya ceset sonra D ile biter. Beden, vücut demektir. Cesur, cesur aynı şekilde arsız, cesur. Cevap, cevabun veya cevap, cevap aynı şekilde. Ceza, cezaun veya ceza, karşılık. Cihat, T ile bitmiş aynı şekilde Türkçe'de, lakin Arapçada D harfi. Çünkü böyle kullanılıyor. Cihadun, yoğun çaba demek veya normal savaş anlamlarına gelir, bizim bildiğimiz savaş yani. Cihat, Allah yolunda savaş yani. Cihaz, cihazun aynı şekilde cihaz. Aygıt, mekanizma demektir. Cilt, cildun veya cilt. Aynı şekilde T yerine D kullanılmış. Deri demektir. Cisim, cismun veya cisim. Madde, cisim, şekil. Civar, civarun, komşuluk, yakınlık. Cuma, cumuatun, cumua veya cuma toplanma günü. Cumhuriyet, cumhuriyetun veya cumhuriyet. Buradaki y şeddelidir. Topluluğa ait cumhuriyet demek. Cümle, cümletun veya cümle. Toplam, bütün veya cümle anlamlarına gelir. Cüsse, aynı şekilde bu s şeddeli, cüssetun veya cüsse. Vücut, kadavra. Cüz, cüz'ün veya cüz, parça, bölüm, eleman anlamlarına gelir. Çanta, centatun şeklinde olur. Arapçada Ç harfi olmadığı için C harfi kullanılır. Çanta demektir. Çorap, cevrabun, cevrap veya çorap. Dahi, dahi aynı şekilde kurnaz, akıllı. Dahil, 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 kapsamında, içinde. Daima, daima aynı şekilde hep, daima, sürekli. Daire, daire veya dairetun, çember, kapsam, daire demek. Dakika, dakikatun veya dakika, dakika, detay. Darbe, darbetun veya darbe, darbe, atış, vuruş. Defter, defterun veya defter, defter, ajanda, broşür. Dehşet, dehşetun aynı şekilde dehşet diye dokunur. Şaşkınlık, hayret. Delil, delil, gösterge, kanıt. Derece, derece veya derecetun. Basamak, oran, merdiven. Dersun, ders, dersun veya ders aynı şekilde ders, bölüm, çalışma.
Deva, deva veya devaun ilaç. Devam, devamun, devam. Devam, kararlılık, sebat. Devlet, devletun veya devlet şeklinde devlet, memleket, eyalet. Diyar, diyarun, evler, bölgeler, yurtlar. Dolap, dulabun veya dulab şeklinde olur. Dolap, tekerlek. Dua, dua aynı şekilde çağrı, dua demek. Dükkan, dükkanun veya dükkan. Buradaki K şeddelidir. Dükkan. Dünya, dünya, daha alçak, daha önemsiz veya dünya. Düstur, düsturun veya düstur, anayasa, tüzük. Ebedi, ebedi, sonsuz. Ebeveyn, anne baba yani. Ebleh, ebleh, saf, beyinsiz. Ecdat, ecdad, dedeler, atalar. Ecel, ecel, tayin edilmiş zaman, mühlet, kabul veya evet anlamlarına gelir. Efdal, efdal veya efzal, daha iyi veya en iyi veya en fazilet veya daha fazilet anlamlarına gelir. Efkar, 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 fikirler, düşünceler. Ehil, ehlun, yani taraftar, layık, yani bir işe ehil olmak, layık olmak. Ekber, ekber aynı şey, daha büyük veya en büyük. Elem, acı, ağrı, sancı. El veda veya elvedaun, uğurlar ola, selametle, elveda. Emel, emel aynı şekilde umut veya ümit. Emin, emin, güvenli, güvenilir. Emir, emr, emrun veya emr, güç, yetki, iş. Enfes, enfes, daha değerli veya en değerli. Esas, esas, temel, baz, kaide. Eser, iz, yapıt, etki demek aynı zamanda. Esnaf, esnaf, sınıflar, çeşitler. Eşkal, eşkel, şekiller, çeşitler. Eşya, eşyaun veya eşya, şeyler. Evham, evham, kuruntular, zanlar. Evrak, evrak, aynı şekilde yapraklar, kağıtlar. Evsaf, evsaf, nitelikler. Evvel, evvel, ilk, birinci. Ezan, ezan, bildiri, duyuru. Ezeli, ezeli, sonsuz. Faaliyet, faaliyet, Fealiyetun. Buradaki y şeddelidir. Etkinlik demektir. Facia, faciatun veya facia, perişan eden, acı veren. Fahiş, fahiş aynı şekilde aşırı, saçma. Fakir, fakir, yoksul. Fark, fark aynı şekilde ayrım, fark. Fasih, fasih, açık, anlaşılır ifade. Fatih, fatih, açan, başlayan. Fatura, feturatun veya fatura, fatura. Fayda, faide, yarar, çıkar, menfaat. Felç, felcun, felç. Felek, felek, yörünge. Felsefe veya felsefetun, felsefe. Ferah, ferah aynı şekilde neşe, mutluluk. Feraset, firasetun veya firaset şeklindedir. Öngörü, sağduyu. Fert, ferdun veya birey, tek, yalnız. Fesat, fesat, bozulma, çürüme. Fetih, fethun, fetih, fethun şeklindedir. Açma demek. Fevkalade, fevka alade, fevka la de şeklinde olur Arapçada. Olağan, olanın üstünde, alışılmamış. Feza, feza, aynı şey fezaun veya feda, boşluk, uzay. Fırsat, fırsatun aynı şekilde imkan. Fiilen, fiilen, hakikaten, uygulamalı. Fikir, fikrun veya fikir, düşünce, görüş. Fil, fiil, aynı şekilde fil. Filozof, feylesuf şeklinde olur Arapçada. Felsefeci veya filozof. Firar, firar, kaçma, tüyme. Fitne, fitnetun veya fitne, sınav, çekicilik, hile. Gaib, aynı şekilde gaib, görünmeyen, gizli, kaybolmuş olan. Galip, galip, çoğunluğu veya kazanan anlamında. Garaz, garaz aynı. Hedef, amaç. Garip, garip, tuhaf, anlaşılması zor veya yabancı anlamına gelir. Gaye, gaye veya gayetun, limit, varılacak yer. Gazap veya gazap da olur, gadap da olur. Kızma, sinirlenme. Gıpta, gıpta veya gıptatun, imrenme. Gurur, aynı şekilde gurur, kibir, aldatıcı demek. Haber, haber veya bilgi demek.
Hac aynı şekilde haccun şeklindedir. Bu buradaki şeddelidir. Hac, hacet, hacet olur o. Gereksinim, zorunluluk. Hacim, hacmun olur. Hacm veya hacim. Hadis, hadis, konuşma, röportaj, yeni veya bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri anlamında, yani o anlamda hadiste de kullanılır. Hafız, hafız aynı şekilde koruyucu. Hafıza, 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 koruyucu veya bellek anlamlarına kullanılır. Hain, hain, ihanet eden, vefasız. Hak, hakkun. Burada kaf harfi şeddelidir. Gerçek, doğruluk. Hakaret, hakaretun veya hakaret. Küçümseme, bayağılık. Hakem, aynı şekilde hakem şeklinde okunur. Hüküm veren, bilir kişi. Hakikat, hakikatun veya hakikat, gerçek. Hakim, hakim, yönetici, otoriter veya hakim. Hakir, aynı şekilde hakir, hakir şeklinde. Düşük, adi, hor görülen. Hal, aynı şekilde hal, hal, işler, durum. Halvet, halvetun veya aynı şekilde halvet, yalnızlık, kendini soyutlama. Hareket, aynı şekilde hareket, hareketun veya davranış, ayaklanma. Harikulade, harikuladetun, harikuladetun veya harikulade. Sıra dışı, olağan. Haris, haris, hırslı, aşırı istekli. Harita, haritatun veya harita, harita. Harp, harbun, harp veya savaş.